Evet dostlar, bu videoda The Beginning After the End'in niye bu durumda olduğunu konuşacağız. İlk olarak The Beginning After the End'in yazarı Turtle Me sonunda animenin gidişatı hakkında konuştu. İlk olarak açıklamasını okuyalım. Hepinize teşekkür ederek başlamak istiyorum. Anime endüstrisinde bir animenin başlangıcı söz konusu olduğunda yaratıcının giriş ve çıkışlara karar vermede söz sahibi olmasının çok nadir olduğunu öğrendim. The Beginning After the End ile ilgili her şey üzerinde kontrol sahibi olmaya çok alışkın olduğum için bu benim için büyüyen bir noktaydı. Sonuçta roman için onu yazan bendim. Çizgi roman içinse her bir turu ben denetliyordum. TBATE'in bir anime için seçildiğinde prodüksiyon başlamadan önce milyonlarca süreçten geçtiğini fark ettim. Çoğu zaman en iyi ürünler güçlü ve kendini işine adanmış bir ekibin tutkusu, sıkı çalışması ve şansının bir karışımıdır. TBATE'in yazarı olarak bu hikayeyi neredeyse iki milyon kelimesini yazmak için on yılını harcayan biri olarak bu hikaye için en iyisinden başka bir şey istemediğimi söylediğimde bana inanacağınızı umuyorum. Anime için ne hissederseniz hissedin. Bana bu fırsatı veren perde arkasındaki tüm insanlar için minnettarım ve en başta bunun gerçekleşmesine yardımcı olduğunuz için hepinize minnettarım. TBATE'in en iyi ve en kötü zamanlarında yanımda oldunuz ve şimdi de desteğinizi istiyorum. Lütfen TBATE'e bugün olduğu yere gelmesi için zaman ve şans vermeye devam edin. Turtle'ın bu açıklamasının ardından peki anime neden başarısız oldu onu inceleyelim. Webtoon uyarlamasından okuyucular aşina oldukları çizimleri göremediler. Bu genelde normaldir çünkü webtoonlar animeye göre milyonlarca kat daha az çizim gerektirir. Bu yüzden de tek bir panel üzerinde yoğunlaşıp ortamı, karakterleri vesaire daha detaylı göze hitap edilebilir şekilde yapabilirler. Vagabond serisi de mangadaki çizim kalitesiyle ün kazanmış bir seri olduğundan bir türlü animeye uyarlanamamıştır. Örnek olarak bunu verebiliriz. TBATE'de çizimler görüldüğü üzere çokça yumuşatılmış ve kalitesiz hale gelmiştir. Ayrıca animasyonlar da slideshow gibidir. Bu yüzden benzeri olan yakın zamanda sezon finali yapan Solo Leveling gibi çokça kişi tarafından beğenilmemiştir. Solo Leveling'i A bir Stüdyosu yapmış ve bu stüdyo gayet başarılı bir iş çıkarmıştır. Peki o zaman kim ya da kimler yüzünden kötü animasyon stüdyosu ve çizim kalitesine sahip bir iş ortaya çıktı? TBATE serisini Tapas Entertainment, TBATE'in ilk yayınlandığı Kore merkezli bir platform Crunchyroll, TBATE'in küresel boyutta yayın haklarını üstlendi ve Showcurve anime prodüksiyonunu yöneten Japon şirketi bunlar üstlendi. Bu üçlü arasından buna sebep olan en sorumlu kişi kim? En çok sorumlu Tapas Entertainment. Turtle Me'nin haklarını elinde bulunduran şirket. Orijinal fikri mülkiyet sahibi olduğu için yapım sürecine ilk adımı atan kurum. Prodüksiyon sürecinde stüdyo seçimi gibi kararları büyük ölçüde etkiler. Özellikle Kore merkezli bir şirket olduğu için Japon stüdyolarla doğrudan pazarlık yapma eğiliminde olabilir. Yaşanması muhtemel senaryoda Tapas düşük maliyetli bir yapım hedefledi ve bu nedenle A-Cat gibi daha uygun fiyatlı bir Japon stüdyoyu tercih etti. İkinci suçlumuz Slow Curve. Yapım yöneticisi rolünde asıl prodüksiyon yönetimini yapan Japon şirket. Teknik ve lojistik olarak stüdyo ile doğrudan ilişki kuran yapıdır. Tapas'ın isteği doğrultusunda stüdyo bulmuş olabilir. Muhtemel senaryo: Tapas genel çizelgeleri belirledi. Showcurve ise A-Cat'i operasyonel olarak yönetti. Üçüncü, Crunchyroll. En az sorumlu. Crunchyroll genellikle sadece yayın ve global dağıtım haklarını ele alır. Zaten anime prodüksiyonu başladıktan sonra projeye dahil olur. Yapım aşamasına direkt müdahil olmaz. Ama kaliteye dair uyarılar yapabilir. Muhtemel senaryo: Crunchyroll yapılmış ürünü dağıtmakla yetindi. Kalite konusunda belki itiraz etmiş olabilir ama son kararı maalesef veremez. Sonuç olarak A-Cat ile anlaşma kararının en muhtemel sorumlusu Tapas Entertainment ve Slow Curve ortaklığı. Tapas büyük ihtimalle uygun fiyatlı prodüksiyon talep etti. Showcurve ise bu bütçeye uygun olarak A-Cat'i önerdi ve anlaştı. Evet, durum bu şekilde. Anime çok tepki alsa da anlaşmalar gereği anime devam edecekmiş gibi duruyor. Daha geçen üçüncü bölümde çıktı. Yine animasyon, çizim falan rezalette. Umarım iptal edilip daha iyi bir stüdyo ile anlaşılır ileride. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.